Okuduğunuz, tercih ettiğiniz bölüm size bir meslek eğitimini verir. Oysa üniversite sizi hayata, sizi geleceğe hazırlar, donatır. Nitekim üniversite eğitiminin temelinde sadece akademik gelişim yoktur. Aynı zamanda non-akademik gelişim dediğimiz eğitim aldığınız alanın dışındaki kişisel yeteneklerinizin, girişimciliğinizin, bir dünya vatandaşı olmanın, liderliğinizin, sosyal, kültürel, sportif yönlerinizin de geliştirilmesini kapsar. Tabii İYTE'de biz elbette ki çok kaliteli bir eğitim veriyoruz. Bu eğitimi dünya standartlarında üstün başarılara imza atmış hocalarımızla veriyoruz. Bugün İYTE'de mevcut öğretim üyelerimizin %70'ten fazlası Amerika ve Avrupa'nın en iyi üniversitelerinden doktoralı hocalarımız. %100'ü ise mutlaka yurt dışı tecrübesi yaşamış hocalardan oluşuyor. O da beraberinde bize 2023 yılında Avrupa Komisyonu'ndan İnsan Kaynağı Mükemmeliyet Ödülünü getirdi. Türkiye'de bu ödüle sahip ODTÜ ile beraber iki üniversiteden bir tanesiyiz. Ve bunun tabii ki gururunu yaşıyoruz. Tabii bir taraftan eğitim dili İngilizce dedim ama biz onun dışında Çince, Rusça, Japonca, İspanyolca, Almanca ve Fransızca da öğrencilerimize öğretiyoruz. Non-akademik gelişimlerini önemsiyoruz. Bugün İYTE'de 130'dan fazla öğrenci topluluğunda öğrencilerimize inanılmaz destekler sunuyoruz. İnovasyondan girişimciliğe, tiyatrodan sinemaya, müzikten halk dansları, dünya danslarına, kayakçılığa, paraşütinge, yelkenciliğe, dalgıçlığa, yüzmeye, voleybola, Amerikan futboluna. Yani aslında aklınıza gelebilecek her eksende var olan öğrenci kulüplerimizle öğrencilerimizin dediğim gibi sosyal, kültürel, sportif, girişimsel her yönlerini geliştirmeye çalışıyoruz. Tabii üniversite tercih ederken benim hep söylediğim bir şey vardı. Yani birkaç tane ana eksen var aslında dikkat edilmesi gereken. Bunlardan bir tanesi üniversitenin akademik kadroları ve tercih ettiğiniz bölümün mutlaka web sitesine gidip o bölümde kaç profesör, kaç doçent, yardımcı doçent olduğuna, bu insanların eğitim düzeyine, akademik başarılarına mutlaka bakmanızı öneriyorum. İkincisi, bu üniversitenin ne kadar bir dünya üniversitesi olduğu önemli. Yani uluslararası arenada görünürlüğü ve başarıları. Şimdi dediğim gibi İYTE bütün hocaları tersine beyin göçüyle ülkemize dönmüş hocalardan oluşan bir kampüs. Son 5 yıl içerisinde uluslararası işbirliği sayımızı yaklaşık değil, size doğrudan söyleyeyim, 20 katın üzerinde arttırmış bir üniversite. Avrupa'da 24 ülkeden 121 üniversiteyle Erasmus Anlaşması imzalamış bir üniversite. Bugün İYTE öğretim üyesi başına Avrupa Birliği fonlarında Koç Üniversitesi'nden sonra Türkiye ikincisi. Öğretim üyesi başına bilimsel yayında son 6 yılın 5'inde devlet üniversiteleri arasında Türkiye birincisi.
Öğrenci memnuniyetinde Türkiye birincisi, kariyerde Türkiye birincisi. Rektör performansında da, beni duyuyor musunuz hocam?
Duyuyoruz hocam.
Tamam. Rektör performansında da son 2 yıldır altın madalya alarak aslında başarılarımızı taçlandırdı. Tabii bir dünya üniversitesi olmasından bahsettim. İTÜ'de bizim oluşturduğumuz iklim, ekosistem ve kültürle 2024 yılında İngiltere'de Londra merkezli Times Higher Education'ın bu dünyanın en saygın dünya üniversitelerini derecelendiren kuruluşudur. Her sene 10 alanda verdikleri yüksek öğretimin Oscar'ları var. Ve biz 2024 yılında bu ödüllerin en büyüğünü, liderlik ödülünü aldık. Ve Cumhuriyet tarihinde bu ödülü ilk defa ülkemize biz getirdik. Yine 2023'te Birleşmiş Milletler'in kurduğu akademinin tüm dünyadan 4 kişiye verdiği Bilim Diplomasi Ödülünü yine ülkemize ilk defa getiren üniversite olduk. Tabii şunu söylemem lazım. Şimdi öğrenciler, yani üniversite adayı gençler, üniversite hayatından iki şey bekliyor. Bir, mezun olunca işe gireyim. İki, üniversite hayatımı doya doya yaşayayım. Anne babalar da iki şey bekliyor. Bir, mezun olunca evladım işe girsin. İki, güvenli bir kampüs olsun. Yani gözüm arkada kalmasın. İTÜ aslında öğrencinin de anne babaların da beklentilerini tümüyle karşılayan bir üniversite. Bir defa burası çok güvenli bir kampüs. Ve biz güvenliği, öğrencilerimizin güvenliğini tabii ki son derece önemsiyoruz. İkincisi, dediğim gibi spor faaliyetleriyle, kültür, sanat, edebiyatla Türkiye'nin en güzel yerinde, işte İzmir, Karaburun, Urla, Çeşme, Seferihisar'ın tam kalbinde yer alan bir kampüs. Ve mezun olduğumda işe girebilir miyim sorusunu biz İTÜ'de soranları terlikle kovalıyoruz. Çünkü böyle bir şey yok. Yani İTÜ'de aldığınız dünya standartlarında eğitim, yani çok iyi hocalardan aldığınız eğitim, yaparak öğrenerek, stajlarla, co-op'larla, Erasmus'la, Avrupa'daki üniversitelere giderek, buradaki aldığınız eğitimde zaten işsiz kalma diye bir ihtimaliniz olamaz. Ve biz her sene mezuniyet töreninde öğrencilerimize diplomalarını verirken onlara şeyi sorarız. Ben sorarım yani. What is next derim. Yani bir sonraki adım nedir, ne yapıyorsun derim. Ve bugüne kadar hep öğrencilerimden duyduğum, hocam ben zaten 2. sınıftan beri çalışıyordum, 3'ten beri çalışıyordum. İşte 8 ay önce işe girmiştim, şimdi bir de gidip diplomamı vereceğim. Bu kadar aslında. Dolayısıyla İTÜ'de öğrencilerin mezuniyet sonrası işe girememe gibi bir durum söz konusu değil. Bizden mezunlarımızın, yani İTÜ'den mezun olan Öğrencilerimizin %66'sı özel sektörde çalışıyor. %6'sı kendi girişimci, yani kendi şirketini kurmuş. Sadece %28'i kamuda çalışıyor. Buna belediyeler ve üniversiteler, yani akademik öğretim üyesi olma yolunu tercih edenler de dahil. Bu rakamlar bile İYTE'deki eğitimin, mezun olan öğrencilerin kalitesini ve tercih edilirliğini ortaya koyuyor. Ve biz genelde şunu yaşarız. Yani ben çok yakın dönemde yaşadığım bir örnek vereyim. Balıkesir'den bir sanayicimiz beni ziyaret etti. İşte 8 ay önce İYTE mezunu bir öğrencimizi işe almışlar. İnanılmaz memnun kalmışlar. O bir öğrenci üzerinden bu sanayicimiz bize geldi. Hocam ben bundan sonra fabrikama istihdam edeceğim bütün mühendislerimi sizden almak istiyorum dedi. Dolayısıyla mezunlarımızın sahada çalıştıkları sanayi şirketlerinde yarattıkları olumlu etki her geçen yıl artarak devam ediyor ve bu da tabii yeni mezunlarımızın işe girmesinin önünü açıyor. İYTE'yi farklı kılan unsurlardan bir tanesi yine üniversite sanayi işbirliklerimiz. Ben mesaimin 1/3'ünü sanayi kuruluşlarıyla geçiriyorum. Aynı zamanda da kendim de bir CEO'yum. Teknopark İzmir'imiz var bizim kampüsün içerisinde ve Bilişim Vadisi İzmir'imiz. Şu an 3500 tam zamanlı Ar-Ge personelinin çalıştığı, 7.2 milyar TL ciro yapan, 300 milyon dolara yakın ihracat yapan bir teknoparktan bahsediyorum. Yani bir üniversite düşünün, bir kampüs 300 milyon dolar ihracat yapıyor. 7.2 milyar ciro yapıyor totalde. Ve yıllık 2023'teki ekonomik verilerimiz 50 milyon dolar ihracat, 2,5 milyar ciro idi. Ve tabii bu teknopark şirketlerinde öğrencilerimiz gönüllü zorunlu stajlarını, çalışmalarını, şirket kurup, benim bu toplantıdan hemen önceki toplantım 2 tane öğrencimiz iledi. Ve bu öğrencilerimiz Teknopark'ta bir şirket kurup oradan bir startup fikirlerini bana anlattılar. Hemen az önce biri biyomühendislik 2. sınıf öğrencisiydi. Dolayısıyla İYTE'de aldığınız kaliteli eğitim, edindiğiniz vizyon, Teknopark İzmir, Bilişim Vadisi İzmir, Dünya Üniversitesi İYTE, Türkiye'nin teknoloji üssü İYTE, dediğim gibi bizden mezun birisinin ya da bir öğrencinin hocam ben mezun olunca işe girer miyim demesi hemen böyle terliği elimize alıyoruz. Yani bu kalitede bir eğitimle böyle bir soru sorulmaz diyoruz. Tabii günün sonunda diploma dediğiniz şey aslında bir su matarası gibidir. Çölün ortasında su matarasının kıymeti içindeki su ile ölçülür. O mataranın neden yapıldığı önemli değil. Çölün ortasında mataranın içinde su varsa bu çok kıymetli. Bir su yoksa onu çöpe atarsınız. Diploma da böyledir. Mezun olduktan sonra gerçek hayata Atandığınızda, gerçek hayata başladığınızda eğer o diploma bir master anahtar gibi size dünyanın her ülkesinde, işte ülkedeki her şirkette kapıları aralıyorsa, böyle bir anahtarsa bu kıymetli bir şey. Ama size kapı aralamıyorsa, yol açmıyorsa, size ışık tutmuyorsa o zaman içinde su olmayan bir mataraya dönüşüyor. Ve biz İYTE'de öğrencilerimize eğitim verirken her gün o mataranın içerisine bir damla bir damla su dolduruyoruz. Ve öğrencilerimiz ne kadar iyi bir eğitim aldıklarını en çok mezun olup bu üniversiteden gittiklerinde anlıyorlar. Mesela benim Ekim ayında Oxford Üniversitesi'nde doktoraya başlayan kendi öğrencim vardı. Hocam diyor, ben İYTE'de ne kadar iyi bir eğitim aldığımı Oxford'a gelince gördüm diyor. Çünkü diyor dünyanın en iyileri burada ve biz en iyilerin içerisinde bile gayet iyi bir eğitim aldığımızı gözlemleyebiliyoruz. Dolayısıyla İYTE sevgili arkadaşlar, size dünya standartlarında bir eğitim veren, Türkiye'nin teknoloji üssü olma motivasyonuyla gönüllü zorunlu stajlarınızda, co-op'larınızda, projelerinizde yol açan, girişimcilik ekseninde yapmak istediğiniz faaliyetleri Teknopark ile destekleyen, Erasmus anlaşmalarıyla Avrupa'da eğitim almanızı sağlayan, ama kampüsünde de tam zamanlı Amerika'dan Çin'e, Güney Kore'den Yunanistan'a, Hollanda'ya, Almanya'ya, İngiltere'ye kadar dünyanın pek çok ülkesinden hocanın tam zamanlı çalıştığı ve size dersler anlattığı bir üniversite. Ve İYTE zaten en önemlisi bağımsız bir araştırma kuruluşunun yaptığı anket sonucudur bu. 208 üniversite arasında 2023'te ve 24'te Türkiye'de zirveye çıktı öğrenci memnuniyetinde. Zaten bence bu çok önemli bir veri. Bizim liderlik tarzımız, yani yönetim tarzımızda 2 yıldır altın madalya alarak 208 üniversite ve rektörü arasında bizleri zirveye çıkardı. Çünkü biz insan odaklı, insana ve öğrencilere de önem ve destek veren bir üniversite olarak yolumuza devam ediyoruz. Hocam şimdilik bu sorunuza böyle cevap vereyim. İsterseniz sonraki sorulara devam edelim.
Çok teşekkür ederim hocam. Ben sözümü sorusu olan varsa alalım. Sözü Oral hocama bırakacağım çünkü. Sesi açıyorum ama tamam.
Sayın Rektörüm, kıymetli hocam merhabalar. Oral Ergüven ben, kurum müdürü.
Merhabalar hocam.
Hocam o kadar güzel anlattınız ki bizim de üniversite sınavına tekrar girme motivasyonumuz tekrardan oluştu.
Güzel.
Gerçekten çok merak ediyoruz. Üniversitenizi de inşallah arkadaşlarla birlikte ziyaret etmeyi de düşünüyoruz.
Mutlaka bekliyoruz.
Hocam sizleri öğrencilerle buluşturmak bizim için büyük bir keyif, büyük bir onurdu. Umarım önümüzdeki dönemlerde çocuklarımızla yüz yüze de böyle kariyer planları oluşturup yüz yüze de görüştürmek istiyoruz sizi.
Biz gerçekten keyif aldık sohbetinizden, tanıtımınızdan. Şahsen ben sizinle yüz yüze de tanışmayı çok istiyorum. Umarım sizi de misafir ederiz kurumumuzda hocam. Katkılarınız için çok çok teşekkür ederim. Arkadaşların sorusu varsa onlar da sorabilir. Gerçekten hocam ben bu konuda sizin verdiğiniz bilgilerle tekrardan üniversite sınavına girmeyi düşüneceğim. Her şey için çok teşekkürler hocam. Çok sağ olun.
Hocam ben çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Ben de sizi hem misafir etmeyi hem de tanışmayı çok isterim.
Seve seve hocam.
Şu anda sorusu olan var mı arkadaşlar? Herhalde söz isteyen yok. Hocamız çok açıklayıcıydı zaten. O zaman şimdi biz de teşekkür ediyoruz. Tercih yapma, kariyer planlama sürecinde siz gençlerimize katkı sağlayacak bilgileri uzman kişilerden alıyoruz ve almaya da devam edeceğiz. Haftaya salı yapacağımız sohbetimizde tekrar görüşmek dileğiyle bizi takip etmeye devam edin. Çok teşekkür ederim.
Hocam kapatmadan ben bir iki cümle miyim?
Tabii, tabii hocam.
Tabii hocam.
Bunu böyle çok genel giriş yaptım. Arkadan gelen sorulara daha detay cevap vereyim diye.
O zaman çok seviniriz.
<laughs> Ben şöyle bir şunu söyleyerek bitirmek isterim. Şimdi ben insanları ve fikirleri tohuma benzetirim. Tohumun kalitesi çok kıymetli bir şeydir derim. Ama en az tohumun kalitesi kadar önemli başka unsurlar da var. Tohumdan ürüne, çınara gitmek için. Bunlardan biri toprak, biri iklim, biri de çiftçidir. Ve aslında şu anda öğrencilerimiz bir tohum misali, yani kaliteli bir tohumlar ve bir toprağa dökülecekler. Aslında onun için ben buradayım. Ya da siz onun için bu planı, bu organizasyonu yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Hangi toprağa, hangi iklime ve hangi çiftçinin ellerine emanet edelim kendimizi. Şimdi çok kaliteli bir domates tohumu yanlış bir toprakta bitmiyor. Bilmeyen bir çiftçinin ellerine verdiğinizde her gün suluyorsunuz, çürütüyor, sulamıyorsunuz, kurutuyor. Dolayısıyla bunların birbiriyle örtüşük olması lazım. Ve bugün İYTE'de bizim yarattığımız iklim, inovasyon ve girişimcilik ekosistemi. Bir taraftan Türkiye'de sanırım tek barınma sorunu olmayan bir üniversiteyiz. Yani öğrencilerimiz kampüs alanı içerisinde bulunan yurtlarda çok makul fiyatlarla barınabiliyorlar. Ve Urla hariç İzmir'in bütün ilçelerinden de bu yurtlara biz öğrenci kabul ediyoruz. Türkiye'de başka da böyle bir üniversite yok diye biliyorum ben. Çok ekonomik koşullarda öğrencilerimize burada bir yaşam fırsatı sunuyoruz. Şu anda İYTE Vakfı üzerinden 767 öğrencimize, yani bu öğrencilerimizin %14'üne tekabül ediyor. Zaten bize burs başvurusunda bulunan öğrenci sayısı da 800'dü. Yani 800'ün 767'sine şu anda biz burs veriyoruz.
Evet.
Kampüsün içerisinde güvenli bir yaşam, yurtlarda konaklıyorlar. Çok kaliteli hocalardan, hoca dediğim çiftçi işte burada. Dersler alıyorlar.
Ve tabii mesela İstanbul'da bir üniversite öğrencisinin günde yola harcadığı zaman 2 saat 53 dakika. İYTE'de en uzak iki birim arasındaki mesafe 5 dakikadır. Yani yurttan çıktınız, yemekhane 4 dakika, spor salonu 3 dakika, bölüm 5 dakika, küt efendim Teknopark 6 dakika gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla burada kendi içinde kompakt, kendine yeten sosyal, kültürel, sportif olarak yüzme havuzuyla, spor salonlarıyla, fitness center'larıyla, basketbol, voleybol, tenis kortlarıyla kendine yeten bir kampüsümüz var. Ama en önemlisi dediğim gibi burada inanılmaz kaliteli, dünya standartlarının üzerinde bir eğitim var. İngilizce eğitim var. Onun dışında yabancı diller var. Onun dışında Erasmus'u, Teknopark'ı. Yani siz sevgili gençler staj yapmak için buradan Urla'ya bile gitmenize gerek yok. Çünkü Teknopark İzmir'deki 350 şirketimiz zaten size bu fırsatı sunuyor. Yani ve 2026 yılında bizim buradaki hedefimiz 1000 şirket, 10.000 çalışan ve 1 milyar dolar ihracat. Hedefimiz bu. Bu iklimi ve ekosistemi biz sizler için hazırladık. Türkiye'nin en kıymetli, en büyük serveti siz gençlerimizi geleceğe en iyi bir şekilde hazırlamak, donatmak. Tabii önümüzde Haziran'a kadar bir süreç var. Lütfen bu süreyi çok sıkı çalışarak, biraz sosyal hayatınızdan fedakarlık göstererek, oyunlardan, filmlerden, gezmelerden ama Haziran ayında sınava girdikten sonra da alabildiğine özgürce, rahat bir şekilde yazınızı geçirip sonra da inşallah sizi İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'ne bekliyoruz. Ben bir kez daha nazik davetiniz için hepinize çok gönülden teşekkür ediyorum. Tüm öğrencilerimizi, katılımcıları da sevgiyle selamlıyorum. Çok teşekkürler.
Çok sağ olun hocam. Hocam ben bir küçük bir şey ekleyeyim.
Teşekkür ederim hocam.
Sanıyorum bugün ve yarın tanıtım günleriniz var.
Evet.
Öğrencilerimiz kendileri de gelebilir, öğretmenleriyle de gelebilir ve daha ayrıntılı bilgiyi gözleriyle görerek, yaşayarak orada ziyaret edebilirler diye biliyorum. Onu da duyurusunu tekrar yapalım.
Aynen bugün ve yarın sabah 10'dan 16'ya kadar İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü tanıtım günleri var. Tüm öğrenci, hoca, velilerimizi bekliyoruz.
Evet, çok teşekkürler Oral Hocam.
Hocam, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Bu kadar yoğunluğun için.
Çok teşekkür ederim. Var olun. İyi günler diliyorum.
İyi günler, hoşça kalın. Bizi takibe devam edin.